Davasını terk etsin, bülbülde feda yoktur. Bir nükteciyi aşkın pervanede kalmıştır. Belki birçoğunuz biliyorsunuz, benim yazdığım kitapların neredeyse tamamının ismi Can Veren Pervaneler. Nedir bu pervane? Bu pervane bir kelebektir. Küçücük bir kelebek, göz bile görmez. Böyle baksan kolay kolay göremezsin. Çok yakından bakman lazım. Aşıktır, hem de ne aşık. Mumun etrafında döne döne can verir. Hiç sesi bile çıkmaz. Sadece yanar. Bülbülle karşılaştırılınca durum şu. Şair diyor ki bülbüle, bir şey verdiğin yok. Hep gevezelik yapıyorsun, bağırıp duruyorsun, insanları uykusuz bırakıyorsun, mahalleyi ayağa kaldırıyorsun. Neymiş? Aşıkmış. Pervaneye bak da utan. Bak can veriyor, sesi çıkmıyor. Seninki artistlik diyor. <laughs> Sen gevezelik yapıyorsun diyor. Sen bu davadan vazgeç. Pervane karşısında sana aşık bile denmez diyor. Tabii bu çok ağır bir eleştiri, ağır bir tenkit. Ne denilmek istenmektedir o halde? Yani şair saçmalıyor mu? Hayır, hayır. Bunlara metafor deriz. Siz gençler imge diyorsunuz. Biz yaşlılar mazmun diyoruz. Üçü aynı anlama gelir. Mazmun, metafor, imge. Yani onun üzerinden anlatırsın. Asıl demek istediğini onları kullanarak anlatırsın. İnsan da hakiki aşka kavuştuğu zaman yanar, kaybolur. Kirinden, pasından ve bütün ağırlıklarından arınır, dosta kavuşur. Maksat da budur. Bu dünyaya gelmekten maksat budur. Yoksa insan ruhu mukaddes, çok kıymetli, paha biçilmez bir hazine insan. Dünya ise çöplük. Ne işi var burada? Gelinecek yer değil bir işi olmasa. Dünyanın değersizliğini anlamak dersin birinci maddesi. Değersiz, bir kıymeti yok, övülmeye değmez, sevilmeye değmez. Çok seven var. İşte mesele o zaten. Dünyayı seven çoğaldıkça dünya kararıyor. Dünyada yaşa, görevini yap ama sevilecek bir şey değil. Çok değersiz. Gelinir geçilir, o kadar. Köprü gibi, köprü gibi. İnsan köprünün üstüne ev yapar mı? Geçer. Sadece geçer. Gönlünü bağlamamalı çünkü ayrılacaksın da bir daha kavuşmayacaksın. Hiçbir zaman kavuşma ihtimalin olmayan bir sevgiliye gönül vermek ne demek? İnsanı mahveder bu. Ne yapayım o zaman? Söyleyeyim. İşte mevzu bu. Şöyle söylüyor bir usta şairimiz, Şakir isminde, Ayaşlı Şakir derler. Bakarsan deli, deli zanneder, meczup, fakat sözlerini dinlersen aklın başından çıkar, ermiş. Nasıl bir insan olduğunu anlamak için dikkat lazım. Hafife alırsan deli zannedersin. Çoktur böyleleri. Deli gibi görünen veli. Maske takmış. İnsanların arasında dolaşırken bakıyor ki olmayacak, kimse de anlamayacak. Deli görünüyor, geçip gidiyor ama nasibi olan, kısmeti olan, akıllı olan anlıyor. Uygun gözlüğü takarak bakıyor ve faydalanıyor, istifade ediyor. O diyor ki, biraz ağır bir Osmanlıca olacak ama hemen açıklayacağım, endişe etmeyin. Afitab-ı hüsnü huban akıbet eyler uful, Ben muhibbi la yezalim la uhibbul afilin. Sevgili gençler, bakıyorum salona yaş ortalaması 25'i geçmez. Hadi 30. Kürsüdeki de 60'ı geçti. Aramızda var 30 yıl. Yani sizin ortalamanızla aramızda 30 yıl var. 30 senede daha dün vefat eden şairin sözleri eğer ortak dilimiz halinde değilse ve biz anlaşmakta zorlanıyorsak oturup düşünmemiz lazım. Ne oluyor yani? Ben size Fransızca okumadım ki. Rusça okumadım. Türkçe okudum. 4 asır önce okudun ama çok eskiydi. Hayır. Vefat yılı 1910. Yani 112 sene önce giden bir adam. Bu kadar mı yani? Bu kadar mı kopmalı diye düşünmekte fayda var. Ama o düşünmeyi biraz erteleyelim şimdi. Şairin sözüne kulak verelim. Bakın ne diyor? Afitabı hüsnü huban akıbet eyler uful, ben muhibbi la yezalim la uhibbül afilin. Dünya güzellerinin güzellik güneşleri batar eninde sonunda. Batar. Ve ben batanları sevmem. Ben batanları sevmem diyor. Okuduğum beytin son 3 kelimesi Kur'an-ı Kerim'den alıntı. La uhibbul afilin. Batanları sevmem. Hazreti İbrahim'in sözleri. Aya baktı batıyor, güneşe baktı batıyor. Ya Rabbi ben batanları sevmiyorum. Ben batmayan güneşe gönül verdim de. Peki o ne demek? Anlatalım. Böyle dikkatli dinleyici ben her zaman bulamam. Allah vergisi maşallah. Fırsat olsa sizlerle görüşmek de isterim de tek tek. Biliyorsunuz buna imkan yok. Bazen bunu içinizden süzülüp çıkmış 3, 5, 8, 10 kişiyle bir şekilde buluşup tanışınca veya mailleşince, mesajlaşınca bir şekilde soruyorum. Soru şu, benim sorum sabit. Ey genç adam, ey genç kız, salona geldiniz yaklaşık 1000 kişi, 1,5 saat konuşan bıyıklı göbekli bir adam, çıt çıkarmadan dinlediniz. Ve bunu her zaman böyle yapıyorsunuz. Siz bu kadar genç, top ve pop olmayan bir yerde ne arar? Eğlence namına hiçbir şey yok. Top yok, pop yok, adam da yaşlı. Anlatacakları, anlattıkları da epey ağır yani. Ne arıyorsunuz diye sorarım bazen. Onlardan aldığım cevap nedir biliyor musunuz? Hocam bize güzel bir şey söyleyen yok ki. Söylenince alıyoruz, görüyorsunuz. Bize haksızlık yapılıyor daima. Zulmediliyor bize. Allah Allah, ne zulmüymüş o diye soruyorum. Çocuklar şöyle bir zulme uğradıklarını anlatıyorlar bana. Gözümüzü açıyoruz, 7-8 yaşında, sırtımızda bir kamçı, kırbaç. Hadi şu sınav var, bu sınav var, koş koş koş. Sınav yarışı içinde 30 yaşına geliyoruz. Dünyayı göremeden, fark edemeden, hep yarışarak, hep stres, hep kaygı içinde. Güzellikten haber veren yok. Görünce geliyoruz işte, görüyorsunuz diyor genç bana. Ve tabii ki bu bizde gördüğünüz olumsuzlukların mimarı sizsiniz, bizi suçlamayın demektir aynı zamanda. Sizin nesil.
<laughs> 40 ve üstü, 50 ve üstü. Ama siz de bizi suçlamayın. Başımıza ne geldiğini anlayamadan ömrü tükettik. Biraz hızlı geldi geçti yani fırtına. O yüzden biz ortak güzellerimizle tanışmaya, tanımaya devam edelim. Kendimize iyi davranalım. En büyük öksüzlük köksüzlüktür der şair. Halbuki köksüzlükten söz edilecek son ülke Türkiye'dir. O kadar sağlam kökleri vardır ki, o kadar derindir ki, sözlü kültür hele muazzam ama işte bir problem var. Biraz önce beyti okuduğumda gözlerinizde beliren istifhamdan anlaşılıyor zaten. Ne dedi şimdi bu? Onun dediğini de açıklamaya çalışayım. Bir güzel Allah dostu vardı. Davud-u Tai isminde. Davud ismi, Tai memleket. Tai memleketinden olduğu için böyle anılıyor. Her hali göz kamaştırıcı, olgunluk gösteriyor. Bir talebesi sordu. Bu hale nasıl geldiniz efendim? Talebe dikkatli. Yani aynı ortamda yaşıyoruz. Sizinle beraber olanlar var. Aynı yerde doğduk, yaşadık, devam ediyor. Şartlar aşağı yukarı aynı. Ama herkeste olmayan özellikler ve güzellikler var sizde. Nasıl oldu bu? Fark nereden ortaya çıktı? Güzel bir sual bütün ilmin yarısıdır. Hocasının cevabı şu. Davud-u Tai dedi ki, beni yetiştiren iki hocam var. Mürşidim, rehberim. Kim onlar? Birisi bir kedi. Bir kediyi gördüm bir gün. Ondan ders aldım. Beni eğitti. Birisi de sarhoş bir kadın. Meyhanede çalışıyordu. Şarkı söylüyormuş. Sesi de biraz gürmüş. Ben önünden geçiyordum. İçeride söylediği şarkı sokağa yayıldı. Sesini duydum. Söyledikleriyle beni yetiştirdi. Efendim sarhoş bir kadına mı kaldı sizi yetiştirmek dediler. Hem sarhoş hem uygunsuz bir vaziyette yarı çıplak bağırıp çağırıyor meyhane. Sarhoşun mektubu cehennemde okunur. <laughs> Yani ne dedim? Siz öyle demeyin dedi. Onun sarhoşluğundan bana ne? Kadınlığından bana ne? Meyhanesinden bana ne? Ben sözlerine dikkat ettim. O sözler bana yetti dedi. Şimdi gelin bu inceleyelim. Kediden ne öğrendi? O kadından ne öğrendi? Hazreti Davud-u Tai. Kediden öğrendiği şu. Bir gün baktım diyor. Şöyle duvarda bir delik vardı. Duvarın dibine gelmiş, deliğin ağzında bekliyor kedi. Nasıl bekliyor biliyor musunuz? Taş kesilmiş, kılı kıpırdamıyor, nefes aldığını anlayamıyorsun, tam konsantre. Ne bekliyor? Fare çıkacak, onu yakalayacak. Yani bir kedi bir öğün karnını doyurmak için, bir lokma et için öyle konsantre ki utandım diyor. Ey Davud, kedi kadar olamadın mı yahu? Sen insansın dedim ve hocalarımı o dikkatle dinledim. En az kedi kadar. Bir şey okurken en az kedi kadar dikkatli olmaya çalıştım. Bu bana yetti çünkü aklın terbiyesi dikkat. Dikkatin topluysa sen bir dahisin. Toplayamıyorsan valla aptal görünebilirsin yani. Doğrudan aptal görünebilirsin. Herkes öyle zannedebilir. Çünkü hiçbir şey anlayamazsın. Dikkat acayip bir güç. Enteresan bir şey. İnsanın öyle bir özelliği var. Eğitimci olanlar var galiba aramızda, başını sallıyorlar. Görüyorlar onlar manzarayı. Yani aklınızda bulunsun. Bana çok sorarlar. Nasıl ezberliyorsun hoca, bilen bilme falan. Valla ben dinlemeye başlarsam adamın beynini içer gibi dinlerim. Böyle taş kesilirim yani. O kedi gibi olmaya çalışırım ben.
Dikkatin dağınıksa ele hiçbir şey geçmez, kaybedersin. Birinci ders bu. <coughs> Günümüz insanı nasıl yaşar? Eli işte, gözü oynaşta. Eli tencerede, gözü pencerede. Dikkat perişandır genellikle. Kadından öğrendiğine gelince, kadın şu şarkıyı söylüyor, tercüme. Hangi güzel göz yere akmadı? Hangi güzel yüz toprak olmadı? Çok güzel, tamam da toprak olmuyor mu? Oluyor. Demek ki gerçek güzel değil. Bir görüntü, bir ders. Ama böyle bir güzellik varsa anla ki toprak olmayacağı bir ortama hazırlan. Kalıcı güzellik var ki örneğini gördün. Acele etme. Bu da kalbimde çerçöp sevgisini, dünya sevgisini bırakmadı. Hangi güzel göz vardı ki yere akmadı? Hangi güzel yüz vardı ki toprak olmadı? Dedi, dünyadan soğudum. Dikkat edin, kedi aklını, kadın kalbini. İşte meselemiz tam da budur. İnsanın üç türlü açlığı vardır. Biri midesi acıkır, ekmek çorba iyi gelir. Ama kafa acıkır, bilgi ister, gönül acıkır, feyz ister. Kafayı doyurmak için dikkat, kalbi doyurmak için de tasfiye lazım. Her şeye gönül vererek aşka kavuşulmaz. Batanları sevmeyince kavuşabilirsin ancak. O yüzden pervane çok yüksek bir aşkı temsil ediyor. Birader sen de ayran gönüllüsün, her şeyi seviyorsun. <laughs> Olmaz işte. Olmaz. Ona aşk demezler. O hevestir, o geçicidir. Nefsin arzusuna aşk adını vermek altın taç giydirilmiş kel kör bir başa benzer. Ağır gelir yani ona. <laughs> Nefsin arzusu nerede, aşk nerede? Peki aşk adamı ne yapar? Yakar. Yakar, kül eder, kül. Ancak fark şurada tabii. Odun yanar, kül olur. Adam yanar, kul olur. İnsan yanınca kul olur. Fuzuli Üstad der ki, ne kim bir kez yanar yandırmak anı gayrı mümkündür. Yanan aşk ateşine ateşi duzahtan eymindir. Gençler, millet nedir diye sorulduğu zaman edebiyatı olan topluluktur derler. Türk milleti o kadar büyüktür ki, o kadar güçlüdür ki, başka hiçbir şey olmasa, yani şu andığım şairlerden biri ikisi yeter artar. Fuzuli'deyiz bak. Beyti açıklayayım. Şöyle diyor: aşk ateşine yanarsa kişi cehennem ateşinden kurtulur. Çünkü yanan bir daha yanmaz. Kibrit çöpünü yak bırak. Sonra yakmaya çalış, yanmaz. Yanan yanmaz. Yani aşkın sana vereceği şey nedir diye soruluyor ve o cevabını veriyor. Nedir? Seni insan yapar, güzel insan yapar. Ama doğru bir yolda yürütülen bir aşk. Mayın tarlasına giren değil. Aşık oldum diye adam yasakları çiğniyor. O olmaz. Ondan bahsetmiyorum. Aşk nefse dair değil, ruha dair bir şeydir. Karıştırma diyor.
Aşk, lügat anlamı olarak sevmek demektir. Aşık ise birine, bir şeye tutkun olan, onu seven kişidir. Aşık-ı cismani, maddi olan sevgileri, aşık-ı hakiki ise Allah'a olan büyük ve gerçek sevgiyi ifade eder. Ama sevgi sözde kalmamalıdır. Kişi sevdiği zaman sevdiği için fedakarlık yapar.
Sevgi emek ister, sevgi kendinden vermek ister. Gerçek sevgi kendi nefsinden de ötede, sevdiği için güzel şeyler ister. İnsanlık tarih boyunca sevgi kelimesini telaffuz etmiştir. Ama gerçekten sevebilenler, bu sevgiyi gayretle, teslimiyetle, hizmetle süsleyebilenler daha azınlıkta olmuştur. Sevmek, Fuzuli'nin şu ifadelerinde kendini bulduğu gibi sözde kalmamalı, gönülden olmalıdır. Bende Mecnun'dan füzun aşıklık istidadı var, aşık-ı sadık menem, Mecnun'un ancak adı var. Hatta yaratılan sevgisinden öteye giderek yaratan sevgisine, gerçek sevgiye ulaşabilmelidir. Bazen sevmeye mecburum, sev de gör gibi argo kabul edilen sözcüklerin bile ne kadar özel anlamlar ifade ettiğini düşünmüşüzdür. Evet, biz sevmeye mecburuz ve biz sevginin yönünü tayin etmeye de mecburuz. Çünkü biz İslam'ız. Çünkü biz Allah'ın sevgilim hitabına mazhar olan o sevgi peygamberinin ümmetiyiz. Çünkü biliyoruz ki külli buyan ez buyu Muhammedez cümlesinde belirtilen bütün kokular Muhammed'in kokusundandır. Çünkü biliyoruz ki bütün güzellikler Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin güzelliğindendir. Çünkü biliyoruz ki başvuru kaynağımız sevgili peygamberimizdir. O ashabına şöyle buyurmuştur: Beni kendi nefsinizden de çok sevmedikçe gerçek iman etmiş olamazsınız. Sevgi böylesine önemli bir göstergedir. Çünkü biliyoruz bizim Resulullah Efendimiz'e olan sevgimiz o kadar büyüktür ki, dün Ebu Cehiller onu gördükleri halde iman etmezlerken, bugün biz kağıdın üzerinde Muhammed ismini görsek, muhabbet eder, hürmet gösteririz. Tabii ki burada Cenab-ı Hakk'ın bize böylesi bir sevgiyi nasip etmesindeki inceliği kavramak gerekir. Bu sevginin nefsimizden dolayı olmadığını, bir lütufi ilahi olduğunu bilmek gerekmektedir. Allah Teala'nın Hazreti Musa Aleyhisselam'a benim için ne amel işledin sorusuna Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Ya Rab, rızan için olacak ameli bana bildir demesi üzerine Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Ya Musa, benim için dost edin, benim için düşman edin. Bu emir sevginin rotasını çizmesi bakımından anlamlıdır. Peygamber Efendimizin bir kişiye kıyamet için ne hazırladın sorusuna o kişinin cevap olarak Allah'ın ve Resulünün sevgisini hazırladım demesi karşılığında Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Burada Cenab-ı Hakk'ı sevmek, Resulullah'ı sevmek, Allah dostlarını sevmek gibi bir sevgi halkasından bahsedilmekte ve bu anlatılmaktadır. Bu sevgi ise Cenab-ı Hakk'ın emirlerini tutmak, yasaklarından uzak durmakla, Peygamber Efendimizin sünnetine riayetle ve Evliyaullah'ın hayatını kendine rehber edinmekle ifade edilebilir. Abdülkadir Geylani Hazretleri şöyle buyurmuştur.
Allah'ı seven ondan başkasını sevemez. Allah sevgisi kalpten masivanın sevgisini giderir. Kalpte Allah sevgisinden başka sevgiye yer kalmaz. Allah sevgisi insanın bütün uzuvlarına işler. Bu sevgi maddesini de manasını da kaplar. Sonunda Allah da onu sever. Allah'ı sevenler yalnız ona razı olmuşlardır. Onun gayrısına asla iltifat etmemişlerdir. Onu sevenler yalnız ondan yardım talep etmişlerdir. Onun gayrısından kopmuşlardır. Muhabbetin şartı sevdiğinin yanında senin hiçbir iradenin bulunmamasıdır. Onun haricinde hiçbir şeyle meşgul olmamandır.